Bugün sizlere YouTube 4000 saat elde edebilme hizmetimizden bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz üzere YouTube üzerinden para kazanmak için kanalınızın minimum 4000 saat izlenmesi gerekmektedir. InstaTakipci'nin sağladığı bu servis ile kanalınızın gelir elde etmesi için gereken izlenme süresi hizmetini sizlere sunmaktayız. YouTube'a yeni başladıysanız anında bir kitle ve etkileşim kazanmak zor olabilir. Sizlere sağladığımız bu hizmet ile YouTube üzerinden anında gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. YouTube 4000 saat izlenme satın alma hizmetini sizlere en uygun fiyatlar ile sadece instatakipci.com aracılığıyla sağlandığının altını çizelim. Bunun için yapmanız gerekenler öncelikle videonuzun minimum 1 saat uzunluğunda olması gerekmektedir. Daha sonra ilgili video linki alanına videonuzun linkini yapıştırın. Bir sonraki adımda izlenme süresi sayısı seçeneğinden satın almak istediğiniz seçeneği işaretleyin. Son olarak hemen al butonuna basarak sepete gidebilirsiniz. Sepette videonuzu kontrol ederek satın alma işlemi için ödeme adımlarını tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere izlenme elde etme işlemleri bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.